Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Haftanın ortasından hepinize mutlu günler diliyorum. Umarım güzel geçirdiğiniz bir hafta olur diyelim. Sizler için niyetlenerek kapattım fincanımı. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Aşinasınız zaten artık, her gün mutlaka sizler için günde bir kez izleyene özel kahve falı yorumluyorum. E, fakat hatırlatmamı yapıyorum. E, tekrar yapayım. Burçlara başladım. Burçları tamamladığımda tek video halinde paylaşıyor olacağım. Parça parça paylaşmayacağım bu kez Mayıs ayı için olan paylaşımımı. E, burç yorumumu daha doğrusu. Tek videoda sizlerle paylaşıyor olacağım. İnşallah birkaç güne tamamlanırsa onu da paylaşacağım diyelim. Ve ilk kez karşılaşıyorsanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden emeğimin karşılığını bu şekilde görmek istiyorum arkadaşlar. Bir de beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz çok memnun olurum dedikten sonra da şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Güzel şeyler çıkmasını temenni ediyoruz. Fakat ne çıkarsa olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum. Evet. Şöyle bir içinizde kalanları atıyorsunuz arkadaşlar. Bir takım sıkıntılarınızı ağzınızdan çıkan sözlerle atacaksınız. Onu söyleyeyim. Bu ara böyle bir parça parça sıkıntı atma durumunuz var. Evet. Şöyle sizlere de göstereyim içini. Evet. Birileri sizden bir şey istiyor. Bakın yalvarır gibi çıkmış. Ne olur izin ver. Şuraya gideyim, şunu yapayım gibi gibi. Yani bu birazcık daha aile gibi veya ilişkinizde belki sevgilinizin bir talebi olacak, bilmiyorum ama sanıyorum sizin birazcık daha kararsız kalacağınız veya da reddedebileceğiniz bir şey ki burada sizi ikna etmeye çalışıyor gibi bir hali var. O yüzden şu ara yakın süreçten bahsediyorum. Şu birkaç hafta içerisinde birileri sizi bir şeylere ikna etmeye çalışabilir. Bir izin koparmak gibi veya sizi de belki bir şeylere yapmanı, birlikte bir şey yapmak istiyordur. O yüzden de ikna etmeye çalışılıyor olabilirsiniz. Burada bir de bir pasif kalış görüyorum. Bakın bazı yerlerde biraz pasif kalmış gibisiniz. Yaptıklarınızın, yaşadıklarınızın, emeğinizin kendiliğinden görülmesini bekliyorsunuz ama bu olmayacak arkadaşlar. Yani esnaf gibi aslında biraz tüccar gibi biraz pazarlamanız gerekiyor kendinizi. Lütfen bunu yanlış anlamayın. Kendini pazarlamak derken e, reklamınızı yapmak gibi yani. Hani gözlerine soka soka ne yaptıysanız bak ben bunu yapıyorum bak görün. Hani e, çünkü siz belki on tane şey yapıyorsunuz ama hepsini sessiz sessiz yaptığınız için hiç konusu olmuyor ama başka yerlerde bir kişi bir şey yapıyorsa onu öyle bir başınıza kakıp duruyor ki herkese göstere göstere yapıyor ki sanki her şeyi o yapmış gibi. E, bundan dolayı belki bu ortam neresiyse bakın her yerde böyledir demiyorum ama bir yer var ki burada siz pasif kalıyorsunuz. O kadar şey yaptığınız halde hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünüyorsunuz. Belki iş yeriniz, belki sosyal çevreniz, bilemeyeceğim.
Ama e, bir şekilde göstermeniz lazım. Yoksa kimsenin umurunda değil. Ha, göstermelik olsun diye de değil aslında. Ya yapmayacaksınız gerçekten ya da yapıyorsanız e, birazcık daha bunun anlaşılması için, e, çünkü bunu özellikle söylüyorum. Belki iş yerindeyseniz bu sizin terfi almanızı ya da bir şekilde ödüllendirilmesinizi sağlayacaktır. O yüzden e, görünmesi gerekiyor bazı şeylerin. Bundan dolayı böyle bir tavır olabilir. Burada zaman sıkıntınız mı var arkadaşlar? Yani bir şeylere zamanınız kalmıyor gibi ve bu sizi bunaltabilir diyor. Sanki zamanınız sadece aynı şeylerden, yani aynı döngüdeki durumlara yetebiliyor gibi. Hep aynı şeyleri yapıyorum. Farklı bir şey yapmak için ekstra bir zamanım yok gibi. Ama bu e, uzun süredir mi böyle acaba? Bunu yine bir şekilde kendinizin ne yapıp edip bunu sağlamanız gerekiyor. Ekstra bir zaman yoksa yok. Yani ya izin alamıyorsunuz belki iş yerinizden uzun bir süredir, ya gerçekten ev içerisinde işler çok yoğun ve halletmeniz gereken rutinler sizin çok fazla zamanınızı kaplıyor. Fakat e, bir önemli ya da böyle kafa dağıtabilecek aktiviteler için bir fırsat kalmıyor gibi, zamanla bir probleminiz var. Bunu göstermiş. E, bu aşılamayacak bir şey değil, aşacaksınız ama biraz daha hızlı olması sizin elinizde. E, bunu ayarlayabilirsiniz bir şekilde, öyle diyeyim. Burada bir yerlerde, nasıl söyleyeyim? Şimdi yakın çevrenizde rahatsız olduğunuz sohbetler mi var? Şimdi bir birilerinin yanına gidiyorsunuz ama bir şeyler konuşuluyor, siz hiç umurunuzda değil. Sanki e, sizin ilginizi çeken konular konuşulmuyor gibi ya da nasıl diyeyim, belki daha hoşlanmadığınız konular mı konuşuluyor? Ya ben siyasetten hoşlanmıyorum ama ne zaman gitsem yanlarına siyasetten bahsediyorlar. Ya da dedikodu sevmiyorum ama ne zaman gitsem birilerinin dedikodusunu yapıyorlar. Yani o sohbetlere dahil olmak istemiyorsunuz. İlginizi çekmiyor. Bir uzaklaştığınız, soğuduğunuz bir sosyal çevre var bir, bir yerlerde. Artık bunlar kimler bilmiyorum ama böyle bir soyutluyorsunuz. Kendinizi bir, kendi kendinizi dışlıyorsunuz dediğim. Yani o ortamda dışlanmıyorsunuz ama siz kendinizi geri plana çekebilirsiniz buralarda. Bunu göstermiş. Söylediğiniz bir söz böyle lastik gibi her yere çekilecek. Yani herkes kendi anlamak istediği yerden bakıyor sanki ama kimse gerçek anlamıyla mı anlamıyor? Yani olay bir tane, söylediğiniz cümle belli fakat herkes kendi çerçevesinden yorumlayacak diyeyim. Hani böyle bir sözü söylediğinizde söyleyeceğinize pişman olabilirsiniz. Yani ağzınızdan bir cümle çıkmış, alınan alınana veya da yanlış yorumlayan yanlış yorumlayana diyebilirim. Böyle bir durum yaşanabilir. Siz umursamadığınız sürece bırakın isteyen istediğini desin, yani bir sakıncası yok aslında, büyük bir e, durum değil. Ama siz bazen bunu çok fazla umursuyorsunuz. E, bundan dolayı belki biraz kafanıza takabilirsiniz.
Burada girdiğiniz bir yerde bir havanız olacak arkadaşlar. Bir şapka takmışsınız kafanıza. Şapka kocaman ama hani bu eski zamanlarda olurdu ya böyle fötr şapkalar, biraz daha zenginlerin taktığı, eski zamanlarda daha zengin insanlar takıyordu. Böyle bir havanız var. Bir yerlerde çok dikkat çekeceksiniz diyeyim. Ya belki şu ara dış görünüşünüze mi özen göstermeye başladınız acaba? Bir cazibenizde, albeninizde bir artış olabilir. Bunu dış görünüşünde, dış görünüşünüzle, fiziğinizle olmak zorunda da değil. E, belki kendinizi geliştirdiğiniz bilginizle, kültürünüzle, zekanızla da bunu yap- yapıyor olabilirsiniz. Ama bir yerlerde resmen, resmen böyle bir yükselen bir hava var. Yani e, dikkat çekiyorsunuz ve ön plana çıkmaya başlıyorsunuz gibi diyebilirim. Böyle bir durum yaşayacaksınız diyor. Çok avam, böyle çok seviyesiz bir şekilde aşağı çekilmeye çalışılabilirsiniz. Yani olmadık şeylerle, ummadığınız konulardan dem vurup da moralinizi sıfırlamaya çalışacaklar diyor. Buna izin vermeyin arkadaşlar, izin vermeyin. Ya eski defterleri açıyor, hani sizin yıllar önce yaptığınız şeylerle sizi utandırmaya çalışıyor gibi mesela diyeceğim birileri. Veya da hani burada hiç olmadık bir şey, ne alaka diyeceğiniz bir konudan e, konuşup da sizi böyle utandırmaya çalışabilir e, ya da işte değersiz, kötü hissettirmeye çalışabilir. Ya bu oyunlara gelmeyin. Gelmeyin. Fark edeceksiniz zaten ama bazen bazı şeyleri fark etsek de etkileniyoruz ya. Böyle bir şey olabilir. Çok çirkef bir tavır diyeceğim. Yani bunu kim yapıyorsa, kim yapacaksa ya da böyle bir şey gibi. Burada e, yani şöyle diyeceğim aslında. Kendi zihninizin içerisinden bahsediyorum. Kafanızın içinde kendi koyduğunuz engelleriniz var. Hep olumsuzu düşünmek ya da dua ederken de olumsuza kayan bir dua olabilir. Yani ben zengin olmak istiyorum değil de fakir olmak istemiyorum diyorsunuz. Veya asla ile başlayan cümleler kuruyorsunuz. Büyük konuşmalarınız oluyor. Zihninizden geçiriyorsunuz belki, bunu dışarı atmıyorsunuz ama hep böyle içinizden söylüyor olabilirsiniz. Veya da hep hayatınızdaki negatiflikleri yeniden hatırlıyorsunuz. Bu da tüm olumsuzlukları kendinize çekmeye başlamanıza neden oluyor. Sonra diyorsunuz ki ben neden bu kadar şanssızım? Biraz e, zihninizin içerisinde kendinizle de e, olumlu konuşmaya ihtiyacınız var. İsteklerinizi de olumlu, olumluya döndürmeye ihtiyacımız var. Ama biz herhalde e, alışkanlık, ben de bazen yapıyorum bunu. Bunu olmak istemiyorum, ben asla şöyle olmayacağım gibi kendi kendime söylüyorum ama bunu yaptığınız zaman gerçekten hani e, öyle bir şey görmüştüm. Zihninizi olumsuza odaklayamazsınız. Yani bunu yapma deseniz bile onu yapacaktır. O yüzden E, olumlamalarla konuşmak lazım. Fakir olmak istemiyorum değil, zengin olmak istiyorum gibi. Yani bunu örnek olarak verdim. Bu şekilde düşünmemiz lazım. E, siz de bunu çok çokça yapıyorsunuz sanırım. Şu ara biraz e, aksilikler üst üste gelmeye başlamış olabilir. Aslında buna işaret ediyor diyebilirim. Burada şöyle bir durum var. Gelmeyen bir şeyler üst üste gelecek. Yani olumlu anlamda bahsediyorum. Şimdi hayatınızda eksik olan neydi? Burada bir kısmetten, bereketten bahsediyor ama eksik olan bir şeyin olmasından. Yani hayatınızda aşk mı yoktu? Kimse yoktu, yoktu, yoktu. Şimdi bir anda herkes mesaj atmaya başladı. Eski sevgilim döndü, yeni birisi yazdı gibi. Veya para mı yoktu hayatınızda? Para için çabalıyordunuz, bir türlü gelmiyor muydu? Bir anda küçük küçük paralar belki ama peş peşe gelmesi gibi. Şimdi kendi özelinizde alın, ben iki tane örnek verdim. Fakat böyle bir şu bir aya kadar diyeyim, böyle bir peş peşe gelecek bir şeyler var, bir kısmetler var. Bundan bahsediyor. İnşallah diyelim, o şekilde kodlayalım. Ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Evet. Şimdi burada çokça yanlış anlaşılma var veya da dikkate alınmama. Çünkü karşınızdaki insanlar sizi dinliyormuş gibi yapıyor ama dinlemiyorlar arkadaşlar. Bu yüzden söylediğiniz halde hani ben söyledim ama sen bunu neden yapmadın veya nasıl unutursun, daha geçen hatırlattım ya gibi serzenişleriniz olabilir. Karşınızda neden sizi ciddiye almayan insanlar var? Yani bu aile ortamınız mı böyle? Çocuklarıma söz geçiremiyorum, eşim beni dinlemiyor veya arkadaşlarım arasında e, hep ikinci planda kalıyorum veya bu ikinci planda olmanızdan kaynaklı da değildir. Kafaları mı karışık, öncelikleri mi farklı bilemiyorum ama her şeyi defalarca kez hatırlatmanıza rağmen sizin işleriniz bir unutuluyor gibi. Yapması gerekenleri yapmıyorlar gibi böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz diyor. Yakın bir zamanda bir dilek mi dilediniz? Bir dilek feneri havalanmış arkadaşlar. Şurada çok güzel bir şekilde duruyor. Çok istediğiniz bir şey. Yani yakın bir zamanda dilemişsiniz ama yeni bir dilek bu. Hani çok uzun zamandır istediğiniz bir şeyden bahsetmiyorum. Ve bir iki vadesi çıkmış. İnşallah diyelim iki, iki hafta veya iki aya kadar e, inşallah bu dileğinizin önünün açık olduğunu gösteriyor. İnşallah gerçekleşecek diyelim. Tabii ki Allah bilir ama e, hani o şekilde niyetleniyoruz biz de. E, ve olacaktır inşallah diyelim. Evet.
Burada bir silkelenip de kendinize geleceksiniz diyor. Arkadaşlar bir özgüveninizde bir artış var. Omuzlarınız geniş ve dik duruyorsunuz. Burada bir fark ediş var aslında. Özel olarak yaşayacağınız bir olay değil ama bazen yaşadığımız küçük olaylar da bizim kendimizle yüzleşmemize ya da kendimizi motive etmemize neden olur ya. Bunun gibi bir şey. Bilmiyorum, belki mevsimsel geçişler de ruh halinizde ciddi bir değişim yaşamış, yaşatmış olabilir. Belki diyorsunuz ki ben kışın çok moralmen çökük oluyorum. İşte hiçbir şey yapamayacak gibi umutsuz oluyorum. Yaz gelince bir neşe doluyorum. Umudum artıyor ve özgüvenim de artıyor buna bağlı olarak diyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı da olabilir açıkçası. Ama var, net bir şekilde böyle bir dik bir duruşunuz olacak. E, ve birazcık daha çekingen değil de daha baskın olacaksınız. Daha girişken olacaksınız diyeyim. O çekingenlik bir gidecek. Hani bir cümleyi söylerken düşünerek konuşmak gibi. Hani o kadar düşünmeyeceğim artık. Ağzımdan çıktı. Ne, kim ne anlarsa anlasın gibi bir e, tavrınız da olabilir burada. Burada ağzından ateş çıkan birisini görüyorum. Birisi özellikle telefonda, yüz yüze de olabilir ama sanki birazcık daha uzaktan birisiymiş gibi geldi. Bu kişi bana bir anda sinirlenebilir ama neye sinirleniyor? Hani sanki sizin bir hatanız yok da çatacak yer mi arıyor desem. Bazen de insanlar sinirliyken olmadık yerlerde olmadık kişilere çatarlar ya. Böyle bir şey de olabilir. Ağzından ateş çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir kişiyle muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. Sizi sadece enerji olarak belki negatif etkileyebilir ama e, bu kişinin sözlerini çok da önemseyeceğinizi zannetmiyorum. Ama belki o anlık evet bir e, canınızı sıkabilir. Hane içinize girecek birisi mi bekleniyor? Bir aile büyüğü gibi, hani böyle bir yaşlı birisi gibi, yaşça büyük birisinden bahsediyorum veya da otorite konumunda birisi. Çünkü böyle bir otoriter bir duruşu var ve böyle bir kişinin haneye girişi olabilir. Belki bekliyorsunuz, bir aile büyüğü olması daha yüksek bir ihtimal. Dediğim gibi böyle bir yakın bir zamanda böyle bir kişi gelecek sanki hanenize, evinizin içerisine misafir olarak gibi duruyor. Sakallı bir adamdan alınacak bir haber var arkadaşlar. Önemli, resmi bir konuda bakın. Burada sakallı bir erkek suratı çıkmış ve bir sanki resmi bir işle alakalı, resmi bir yerden bir haber mi bekliyorsunuz? Bu bir erkekten gelecek, onu söyleyeyim öncelikle ama hani bir mahkeme olabilir, bir iş başvurusunun sonucu olabilir veya bir alım satım mevzusu, bilmiyorum. Resmiyet, resmiyetle alakalı arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber var. Bu haberi alacaksınız diyor. Önemli görünüyor. Güzel ya da kötü diyemem ama önemli. Önemli yani bu kişinin söyleyecekleri önemli. Bir on beş yirmi güne kadar böyle bir haber getirecek gibi duruyor size.
Bir de hayatınıza girecek yeni bir arkadaş mı desem, sanki yeni birisiyle tanışıyorsunuz ve bu kişi size şanslı gelecek ya da size kendinizi iyi hissettirecek. Çok kafa dengi olduğunu düşündüğünüz bir kişiyle tanışabilirsiniz belki. Yakın bir zamanda böyle bir ortama girip de yeni bir geliştirilecek bir samimiyet olacak ve çok samimi, çok iyi birisi, iyi niyetli diyeceğim. En azından size eğlenceli vakit geçirtecek, size bir şekilde iyi hissettirecek bir kişiyle tanışmanızdan bahsediyor arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı bu şekilde sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.